Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte farklı bir kamp çantası videosuyla beraberiz. Normal şartlarda kamp çantaları dediğimiz zaman sırta takılan büyük kamp çantaları ile ilgili videolar var. Fakat ben burada size minimalist ürünlerle kullanılabilecek küçük bir kamp çantası örneği vereceğim. Yani burada dediğim gibi amaç e, malzemeleri bir defa arabamızın içerisine koymak ve orada unutmak. Yani unutmak derken mesela arabamızda sürekli kaldığı için ne yapıyoruz? Günübirlik gittiğimiz bir yerde ihtiyacımız olan malzemelere kolaylıkla ulaşabilecek bir şekilde arabamızın içerisinde e, muhafaza edeceğiz. Genel olarak düşündüğümüzde bir kampa gittiğimizde en büyük ihtiyaçlarımızın başında işte ateş yakmak gelir. Ateşte yaktığımız e, herhangi bir işte sebze olur, et olur. Bunları pişirmek için pişirme araç gereçleri olur. Ya da göl kenarı, deniz kenarı bir yere gittiysek orada canımız sıkıldığında bir balık tutma gibi e, ihtiyaçlarımız olabilir. İşte bu çanta içerisinde arkadaşlar hepsine kısa kısa yer vermeye çalıştım. Şimdi isterseniz çantayı ben e, yavaş yavaş açayım, içerisindeki malzemeleri e, sergileyeyim ve ondan sonra malzemeler hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi küçücük bir çanta içerisinden minimalist ürünler seçerek herhangi bir gittiğimiz günübirlik kampta bize ihtiyaç olacak bütün malzemeleri çıkartmış olduk. Yani burada gördüğünüz gibi sadece küçük parçalı ürünler değil, biraz sonra tek tek göstereceğim büyük parçalı ürünler de var aslında. Yani önemli olan burada bizim ihtiyaçlarımızı belirlemek ve bu ihtiyaçlara göre ürünlerimizi seçebilmek. Yavaş yavaş kamp çantamızın içerisindeki ürünleri de anlatmaya başlayalım. E, tabii bir kamp için ilk başta olmazsa olmazlarımızdan bıçaklarımız var. E, bunun yanında İsviçre çakımız var. Çünkü hiç beklemediğiniz anda çok fazla ihtiyacınız olan durumlarda kurtarıcınız oluyor adeta. Bulundurmanızı tavsiye ederim. E, yine küçük bir bıçağımız var. E, testere özellikle koyuyorum. Çünkü kampa gittiğinizde herhangi bir çalı çırpı yakacağınız zaman, kıramadığınız zaman e, çok büyük ihtiyacınız oluyor. Bu nedenle e, Türkiye'de güzel böyle e, ünlü markalar var. E, bunlardan muhakkak bir tane kamp çantanızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Çalı çırpımızı topladık. Onları ateşleyebilmemiz için muhakkak çanta içerisinde arkadaşlar çıra bulundurmanızı tavsiye ederim. Zaten çok fazla bir yer kaplamıyor. Bir ateşleyici. Bunu AliExpress üzerinden getirdim. Ee, bir önceki videomda zaten var bununla ilgili. Ee, çakmağın ya da kibritin bulunmadığı yerlerde gerçekten kurtarıcı konumda. Çok küçük bir şey. Fazla da yer kaplamıyor. Ama dediğim gibi e, kamplarda ateş yapmak için muhakkak çantanızda bulunması gereken ürünlerden bir tanesi.
Yine olsa da olur, olmasa da olur ürünlerden bir tanesi bir kürek. Arkadaşlar bunu özellikle ateş yakacağınız zaman bir alan açmak için ya da ateşi başka bir yere taşımak için muhakkak çantanızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Ee, küçük olanları ya da bunların katlanır olanları var. Bunları çantanızda yer verirseniz e, çok daha rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Şimdi diğer birkaç küçük ürün var. İp. Arkadaşlar bunu muhakkak bulundurun çünkü hiç beklemediğiniz anda ipe çok büyük ihtiyacınız oluyor. E, atıyorum bir yerde bir askı kullanmak için ya da e, herhangi kişiyi bağlamak için e, ipi muhakkak çantanızda bulundurmanızı tavsiye ederim. E, yine AliExpress ürünlerinden bir tanesi. Bu satıcının birinden bana hediye gelmişti. E, ilk başta bana saçma geldi ama sonradan düşündüm, mesela kamp yaptığınız yerde ya da günübirlik gittiğiniz yerde işte herhangi bir vahşi hayvan saldırısında falan e, hiç olmazsa e, yanınızda bulunduracağınız ürünlerden bir tanesi. E, tabi olmazsa olmazlar e, fenerler ve kafa lambası. Bu kafa lambası mesela kamp yaptığınız yerde biraz geç vakte kaldığınız zaman e, işlerinizi yaparken e, size çok fayda sağlıyor. Yani sağda solda fener tutmaktansa e, kullanmanızı tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Yine AliExpress'ten geldi. Şimdiye kadar böyle daha çok ıvır zıvır e, çantamızda olsa da olur, olmasa da olur ürünlerden bahsettik. E, bundan sonrası daha çok böyle minimal olarak işinize yarayabilecek malzemelerden. Şimdi dediğim gibi videonun başında da buradaki ürünlerin temel amacı küçük yer kaplamadan sizin günübirlik gittiğiniz bir kamp alanında ihtiyacınızı karşılaması. E, mesela o ürünlere ekstra olarak benim bir oltam var. Burada e, kendi makinesi ayrı, kamışı ayrı. Bu yüz yirmilik bir kamış ama katlandığı zaman kırk santimetreye kadar düşüyor. E, çanta içerisinde bulunuyorum. Hatta burada yemlerinin olduğu bir küçük çanta da var. E, bu niye? Mesela göl kenarına gittiniz ya da deniz kenarına gittiniz. Canınız sıkıldı. E, bir olta atıp şansınızı denemek için güzel oluyor. Ha, çok büyük balıklar tutamazsınız. Profesyonel bir şey yapamazsınız ama e, can sıkıntısını gidermek adına e, bence çantada bulunabilecek yer kaplamayan ürünlerden bir tanesi. Burada daha çok böyle katlanabilir ve sizin işinize yarayabilecek ürünlerden bahsedeceğim. E arkadaşlar şunu öncelikle söyleyeyim. Mesela biraz sonra tanıtacağım bir kamp tenceresi var. E bunun aynısı AliExpress'te veya işte e, ucuz sitelerde bulunuyor. Fakat şunu söylemem gerekirse kesinlikle öyle ürünler almayın. Çünkü bir süre sonra kamp ateşine dayanamıyor ve içerisindeki boyayı falan bırakabiliyor. E, bu anlatacağım ürünlerde olabildiğince uygun ve kaliteli ürünler almaya çalışın.
Evet arkadaşlar, küçücük çanta içerisinden gördüğünüz gibi birçok ürün ortaya çıktı. Zaten videonun başında söylediğimiz gibi olabildiğince minimal ürünlerden işimize en çok yarayacak olanları çantaya sığdırmak da amacımız. Ee, şimdi burada size tek tek ürünlerden bahsedeceğim ama videonun başında da söylediğim gibi kesinlikle arkadaşlar AliExpress üzerinden alışveriş yapmayın, tavsiye etmiyorum. Çünkü oradan gelen ürünlerin açıkçası sağlığa pek faydalı olduğunu düşünmüyorum. Ürünlerimize bakacak olursak e, burada bir e, Nurgaz'ın ateş kutusu var. E, bunu kurmadım arkadaşlar. Hemen fotoğrafını buraya ekliyorum. E, çok işimize yarıyor. Gerçekten ateş yakmak konusunda e, küçük çalı çırpıyla hemen e, kampta ya da bulunduğunuz yerde ateş yakmanızı sağlayan bir alet. Muhakkak bulunması gerekenlerin başında geliyor bu ürün. İkinci ürün olarak arkadaşlar yine Nurgaz'ın bir demliği var burada. E, epeydir kullandığım bir demlik. Herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Gerçekten çok hafif ve kullanışlı bir demlik. E, zaten şöyle bir poşeti de var. Poşetle birlikte geliyor. E, dediğim gibi kampa gittiğinizde e, tek veya iki kişiyseniz e, içeceklerinizi hazırlamada çok e, yararlanabileceğiniz bir ürün. Üçüncü ürünümüz arkadaşlar. E, bunu AliExpress videomu seyredenler varsa orada görmüş olanlar olabilir. E, AliExpress'ten getirdiğim bir ürün. Daha doğrusu hediye olarak gelen bir ürün. E, şöyle küçük şişeleri var. İçerisinde görüyorsunuz. Şu an boş. Ama e, mesela kampa gitmeden önce içerisine tuz, karabiber, pul biber, hatta şöyle büyük olanların içerisine yağ, zeytinyağı koyabilirsiniz. E, bu orada yapacağınız herhangi bir yemek için size çok fayda sağlıyor. Çok küçük zaten. Şöyle göstereyim. Çantanızın içerisinde bulunmasına gerçekten çok büyük faydası var. Yapacağınız yemeklerde herhangi bir baharat sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Şimdi tanıtacağım diye bir ürün arkadaşlar. Bu ürünü en sona saklıyorum. Çünkü bunun içerisinden çeşitli şeyler çıkacak. Yine Nurgaz'ın e, köz yapmak için kullanılan demir. Bu katlanıyor. Şu ayakları var. Şuradan katladığınız takdirde hiçbir yer sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gerçekten kalın ve güzel bir demir. Üzerinde işte patatestir, domatestir, biberdir, bunları közlemek için çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Boyutu da şöyle neredeyse bir karış. Fazla yer kaplamadığı için çantanızda bulunması gereken ürünlerden bir tanesi. Bir diğer AliExpress ürünüm arkadaşlar. Bu da AliExpress'ten. Dediğim gibi pişirme konusunda hani sağlığınızı etkileyecek ürünleri ta- tavsiye etmiyorum. Ama yardımcı ürünler, mesela bu nedir? Bir ateş rüzgarlığı. Yani ateşinizi yaktığınız zaman hemen şöyle yanlarına koyduğunuz zaman rüzgarın ateşinizi söndürmesini engelliyor. Bu gibi ürünleri alın. Çünkü çok ucuz. Türkiye'ye göre bayağı ucuz oluyor. Ama dediğim gibi pişirme, demleme bu gibi konularda kesinlikle tavsiye etmem. Katlanıyor. Gördüğünüz gibi bir karış bile diyemeyecek kadar küçük bir konum. Bunun da bir kendine özgü çantası var. Çantanın içerisine koyup e, kamp çantanızın içerisine yerleştirebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, son ürünümüze geldik. Bir kamp tenceresi. Ee, işte dediğim esas ürünlerden bir tanesi bu. Ben bakıyorum mesela AliExpress'ten çok ucuza getirdim falan ya da farklı sitelerden uyguna buldum şeklinde böyle katlanır, iç içe geçen e, tencereler var fakat kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü kullanan bazı arkadaşlarımda gördüğüm o tencerelerin iç kaplamaları dökülüyor, çok çabuk deforme oluyor ve sağlığınızı etkileyebilecek şekilde boyaları da dökülüyor arkadaşlar. Yani e, biraz ucuza kaçıp açıkçası sağlığınızdan olmanızı tavsiye etmem. Size hemen tanıtayım. Tanıtmadan önce markasını da söyleyeyim hemen arkadaşlar. King Camp diye bir marka. Yine kendine ait bir çantası var. E, AliExpress'teki ürünlere göre çok çok iyi bir ürün. Çelikten üretilmiş. E, fiyatı biraz diğer ürünlere göre pahalı ama kullanış açısından kesinlikle tavsiye ederim. Nasıl bir ürün? Zaten e, kamp yapanların birçoğu biliyordur. İç içe geçmiş bir ürün. Şöyle küçük bir tavası var. Şöyle hemen yan tarafından bastırıyorsunuz. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Katlanıyor ve size bir kamp tenceresi oluyor. Bu kızartma tenceresi diye geçiyor. Özellikle kızartmalarda kullanabileceğiniz dayanıklı bir ürün. Hemen şöyle güvenliğini sağlamak amaçlı da ileri doğru iteklediğiniz bir mekanizma var. Ee, gerçekten güzel, sağlam bir ürün. Arkadaşlar ürünün diğer kalan kısımları gördüğünüz gibi bir tencere var. Yine e, yanlardan açılan bir kulp sistemiyle bu tencereyi kullanabiliyorsunuz. Ayrıca tencerenin içerisinde iki tane küçük bardak da bulunuyor. Arkadaşlar bardağa e, ek olarak içerisine şöyle hemen göstereyim. İki adet tabak da çıkıyor. Evet arkadaşlar, sizlere bugün böyle bir arabanızın arkasında bulunacak herhangi bir kampa gittiğinizde acaba var mı yok mu diye düşündürmeyecek minimalist ürünleri tanıtmaya çalıştım. Dediğim gibi bunlar hani böyle e, uzun süreli yapılacak kamplarda değil de sizlerin günübirlik gittiğiniz kamplarda işinize yarayacak ürünler. Ee, özellikle bu tencere kısmında e, kaliteli olmasını tavsiye ederim. İleride sizi üzmemesi adına. Bundan sonra e, Nurgaz ürünleriyle ilgili de bir video çekebilirim. Onda değişik böyle e, ocaklar, e, saç gibi ürünlerim de var. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum.